Selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle güzel bir tıraş sabunu ile tıraş olacağız. Bakalım yani deneyeceğim, ilk tıraşını gerçekleştireceğim. Bir anket yayınlamıştım ve o ankette kazanan Alsancak tıraş sabununun misket limonlu aroması, yani o kokulusu, öyle diyebiliriz. Bunu deneyeceğiz. Normalde Alsancak tıraş sabununu denemiştik, onun kalitesini az çok biliyoruz. Fakat bu misket limonlusu nasıl acaba, onu deneyimleyeceğiz. Bir dostumun, YouTube kanalı olan bir dostum bunun hiç kokusunu alamadığını söylemişti. Ben de merak ettim ve satın almıştım. Şimdi de denemek nasip oldu. Bakalım bunu deneyeceğiz. Şöyle bir açayım, içini göstereyim. Şöyle bir ek bir koruması var bu Alsancak tıraş sabunlarını çok seviyorum bu özelliğini. Şöyle sarı bir sabun, böyle limon, zaten misket limon olunca limonlu böyle bir çok güzel bir şeyi var böyle. Nasıl desem şöyle gösterebilirim. Bir rengi var. Kokusu böyle nasıl desem size hani yani böyle misket limonu böyle iç açıcı bir limon gibi değil. Mesela derbi limon çok çok daha güzeldi koku olarak. Bu nasıl tarif edebilirim size? Hani bilmiyorum hiç şey yapıyor musunuz ama mesela bir limon kullanacaksınız mesela. Bir yarısını kestiniz, onu kullanmak için koydunuz işte tepsiye neyse ya da tabağa. Ondan sonra diğer yarım limonu da dolaba koymuşsunuz olduğunu, yani koyduğunuzu varsayın ya da öyle koyuyorsunuzdur. Ondan sonra bir gün sonra tekrar o limonu kullanacaksınızdır. Koklarsanız böyle tam böyle o koku da yani hani böyle tam böyle kokusu biraz azalmış, biraz o canlı, o iç açan kokusu gitmiş şekilde kokuyor. Öyle diyebilirim, öyle tarif edebilirim. Bakalım deneyeceğiz. Başka kullanacağım ekipmanları göstereyim. Şöyle Yaqi Beast deneyeceğiz. Geçen sefer burnumun burasını çok fena kestim. Şimdi şey yapacağım. Orayı dikkatli geçeceğim. Bir de Rapira kullanmıştım bir önceki tıraşımda. Bu sefer de yeşil astra kullanmak istiyordum. Bazı dostlarımız çok fazla astra kullanmamı istediler. Ben de onları kırmayıp kullanmak istedim. Hem de merak da ediyorum hani bu aletle nasıl olacak? Sanki çok uyum sağlayabilirmiş gibi hissettim. Şöyle jileti açıyorum. Dostlar. Şöyle astra jileti. Şöyle koydum. <clears throat> Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım bugün kendimi kesmem. Umarım güzel geçer tıraş. Şöyle jileti koydum. Üstüne de bunu kapatıyorum. Evet. Jileti çok güzel sabitliyor zaten. Ekstra bir şeye gerek kalmıyor. Fırça olarak şöyle Yaqi'nin sentetik fırçasını kullanacağım yine. Şöyle gördüğünüz gibi.
Suda bekletiyorum. Hani ılık bir su, ılık bile değil yani normal suda bekletiyorum ki hafif, çok bekletmenize de gerek kalmayabilir. Evet, yavaştan tıraşımıza geçelim. Önce bir köpürteceğim. Ondan sonra hafif yüzümü ıslatayım. Dediğim gibi 3 günlük bir sakal var dostlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi köpürtmeye geçelim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle hafifçe silkeliyorum ve başlıyorum köpürtmeye. Şöyle. Bu sabunların ilk kullanışında ben şeyi fark ettim böyle ya sertleşiyor ya da bir şey sürüyorlar belki de hani dayanıklı olması açısından. Böyle tam köpürmüyor gibi hissediyorum. O tam verimi alamıyorum ilk köpürtmelerde. O yüzden biraz uzun tutacağım. İyice sağlam beslemek istiyorum fırçayı. Öyle dostlar. Birazcık şöyle hafiften yüzümü ıslatıp tekrardan köpürtmeye geçebilirim. Yüzde köpürteceğim. Çok seviyorum yüzde köpürtmeyi. Bir de hani sentetik olduğu için çok rahat oluyor. Biraz fazla besledim. İlave gerekirse şey yapabilirim. Su ekleyebilirim. Başlarda bu Alsancak tıraş sabununu kullanırken ben işte daha önce sandal ağaçlı olanı kullandım. Köpürtüyorum. Yüzümde köpük bir anda eriyor. Yani böyle yok oluyor. Tam beceremiyordum. Biraz değişik bir. Bir de Arko'dan geçmiştim ben. İlk Arko kullanıyordum. Arko kullandıktan sonra bu şeye geçtim. Alsancak sabuna. İlk kullandığım zamanlarda. Ama Alsancak'ın köpüğü gayet güzel. Kalıp gibi bir köpük oldu. Ama biraz sonra biraz daha su sıkarız.
Köpük gayet güzel oldu. Kıvamında. Herhangi bir hava kabarcığı görmüyorum şu an suratımda. Gayet güzel oldu. İyi ki bol bol beslemişim. Böyle kontrol etmek daha kolay oluyor. Şey yapınca. Yani hani sonradan su ekleyince. Sizin de bu şekilde kullanmanız daha iyi olabilir. Hani hiç olmazsa belli bir süreci böyle çok kuru olması iyi olmuyor çünkü yapışıyor. Çok ıslak olunca da bu sefer jileti çok hissediyorsunuz ve hani böyle cildi koruma bariyerini hani ya korumuyor cildi köpük. Sadece kaydırıyor. O yüzden bu kıvam 10 numara bence dostlar. Ve bence ikinci perdeye de yetecek bir kıvam gibi gözüküyor. Evet. Şimdi tıraşımıza geçelim. Bu sefer bakalım nasıl olacak. Kokusundan hiç bahsetmedim ben. Daldım hani köpük yapmasına. O limon kokusu geliyor ama böyle çok hafif. Hani böyle gerçekten hafif yani böyle buram buram yüzünüze vurmuyor koku. Böyle hafif hafif geliyor. Hani sırf limonu için alınır mı zannetmiyorum. Ama mesela şey varmış. Onu daha denemedim ben ama. E, acı badem. Acı badem kokusu da mesela buram buram buruna vuruyormuş. O yani seven var, sevmeyen var, ağır gelen var. Onu da denemek istiyorum. Şimdi şöyle yavaştan. Hmm. Sanki Rapira'dan daha güzel oldu Astra bu alette. Gördüğünüz gibi vurduğum gibi oluyor. Bu benim çok hoşuma giden bir özellik. Bir de hava kanalı olarak da iyi. Hani böyle hiç içinde tutmuyor. Ama tabii 5 günlük sakalı geçmezse tabii daha iyi olacaktır dostlar.
Neyse, ikinci perdede düzeltiriz. Neyse, favoriyi tam belirleyemedim. Burun kısmında bir tık böyle hoşnut değilim yani biraz. Neyse, aldı ya, güzel aldı, sıkıntı olmadı da. Sen jileti çok hissettiğim için böyle burun kısmı biraz korkutuyor. Kaptırmışım kendime. Yani güzel kesmişiz ya. Pek sıkıntı olmamış gibi.
Şu an ilk perde için güzel oldu. Zaten Alsancak sabunun böyle nemlendirmesi müthiş. Kayganlığı müthiş. Kokusu da mesela az sandal ağaçlı olanı mükemmeldi. Bu da kötü değil ama hani bir daha alır mıyım zannetmiyorum ama Alsancak sabunu olanı, hani Alsancak tıraş sabununun sandal ağaçlı olanını alırım gibi. Neyse, bir yüzümü yıkayayım. Ondan sonra ikinci perdeye geçelim dostlar. Evet. Neyse, yüzümü kurulamayacaktım. Hep unutuyorum. Bakıyorum ilk perdeden bile, yani şöyle tek perde bile olsanız mükemmel bir perde çıkartıyor, yani sakal kısalığı sağlıyor. Yüzümü yıkarken hafiften buram yandı. Şu tarafım birazcık. Yani agresif, çok agresif bir alet. Ama bir kanama yok diye düşünüyorum. Bir sıkıntı görünmüyor. Neyse, ikinci perdemize geçelim. Bakalım, umarım sorunsuz geçiririz. Bol bol beslemek mantıklı olmuş. Bayağı yetti yani. Güzel bir şekilde. Evet. Hatta üçüncü perdeyi bile belki de yetecek bir köpük var. Neden yandığı belli olmuş. Buraya kanatmışım. Şimdi bazı dostlarımız soruyor bana. Diyor ki mesela Night Helmet'ta kullanmıştım. O mu daha agresif, bu mu diyorlar. Yani ben onu daha çok seviyordum ya, öyle söyleyeyim. Bunda istemeden kanatıyorum kendimi durduk yere, anlamadığım bir şeyden dolayı. Bence bu daha agresif. Ama sizin için başka olabilir.
Başka bir işte Knight Helmet daha agresif olabilir ama yani onunla olmak bence çok daha iyiydi yani, öyle söyleyeyim. Ne kadar agresiftir değildir bilmiyorum ama sanki o daha iyiydi ya. Daha iyi uyum sağlıyor. O da mesela ısırıyordu. Ufak tefek ama bunun ısırmaları gerçekten sağlam kanatıyor yani. Ama bunun da hissiyatı çok güzel. Böyle çıtır çıtır alışı falan müthiş. Onunla mesela hissetmiyordunuz bile, böyle vuruyordu falan. Bunda jileti daha çok hissediyorsunuz. Ve kestim yani kendimi birkaç defa. Hani ilk tıraşımda mesela diyordum ki hani Knight Helmet daha şey, hani daha agresif diyordum ama bunda bakın şuram bile kanadı hafiften. Ve bu beni biraz rahatsız etti tabii. Neyse, artık yeni bir alet denediğimde biraz mild bir alet seçmem iyi olacak gibi dostlar. Ben ne yaptım? Çapraz girdim, tamam. Sorun yok. Kafam gitti bir anda her yer kanayınca. Gerçekten agresif ya. Hani bilmiyorum ama belki bugüne kadar denediğim en agresif alet olabilir dostlar ya. Olabilir yani benim için diyeyim. Şurada sivilce var da oraya kanatmak istemiyorum. Acaba düz çekişler yaptım o yüzden mi? Ondan da emin değilim. Biraz hani çok hoşuma gitti böyle vurduğum gibi alması. Belki o yüzden de olabilir. Bir de kullanılan jilete göre belki sevebilirim. Ya bunun net bir cevabını veremiyorum. Şu an bana bu Knight Helmet'tan daha agresif geliyor Beast. Ama yani daha dikkatli bir tıraş, hani böyle daha böyle tek çekişli değil de mesela böyle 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 olduğumda tıraşımı nasıl olacak? Bir de uygun bir jileti bulmak da çok önemli dostlar ya tıraşlarda. Biraz ustura etkisi var ama ben size söyleyeyim. Jileti aşırı hissediyorsunuz. Ya gerçekten böyle agresif bağımlısıysanız sizin için on numara bir alet olacaktır. Bilmiyorum, ben Knight Helmet'ı daha çok sevdim ya. Bunu da bayağı kanatıyorum kendime. Bir sonraki tıraşımda daha dikkatli olacağım. Daha böyle yavaş yavaş tıraş olacağım ki göreceğim nasıl bir etkisi olduğunu. Bir de jilet önerisinde bulunabilirsiniz, çok sevinirim. Eğer bulunmazsanız da Gillette Platinum kullanmayı düşünüyorum bir sonraki tıraşımda. Ya da Silver Blue, ikisinden birini.
Evet dostlar, tıraşımız olduk. Umarım sizin için de keyifli bir video olmuştur. Yani başka? Çok da güzel oluyor ya. Hani keyifli de olması tıraş ama işte kesmesek kendimizi. Sanki ilk defa tıraş oluyormuşum gibi her yerimi kanattım. Gerçekten agresif. Neyse dostlar, bir yüzümü yıkayacağım. Sonra tekrardan devam edebiliriz. Evet dostlar. Yüzümü yıkadım. Şap kullanma düşüncem yoktu. Fakat ne olur ne olmaz diye getirmiştim. Hani şey olmasın dedim. Hani bir kesik falan olursa geçen tıraş gibi. Şap kullanırım diye düşünmüştüm. O yüzden bugün şap kullanacağım. Şap kullanma niyetim yoktu. Sadece işte losyon sürüp çıkacaktım videodan. Ama şimdi kullanacağım. Süreceğim şapı. Çünkü biraz fazla kanadı. Sağ sol her yer kanamaya başladı bu sefer. Şurada, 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 şurada gibi. O yüzden şapımı kullanacağım. Bu şapı beğenen yok. Kimse beğenmemiş. Ki ben de zaten görmüştüm. Biraz sıkıştırılma bir taş gibiydi böyle şapı. O yüzden şöyle göstereyim size. O yüzden bunu denemek istedim. Dostlar şu an buralarım, şuralarım biraz yandı. Evet, çene kısmı da yanıyor. Bıyık kısmında bir şey yok. Dediğim gibi kimse beğenmemiş. Ki ben de baktım zaten hani çok iyi durmuyordu. Ama deneyeceğiz işte. Zaten önce bunu deneyeyim. Hani kötü olduğunu görürsem diğerine geçerim diye düşündüm. Diğer İHA şapı beğeniyor herkes. Hatta bulan stokluyor diyebilirim. Bakalım deneyeceğim nasıl bir etki verecek. Ama mesela FNX şapta bir yer yandığı zaman çok yanıyordu. Bunda o kadar yanmıyor gibi. Ama tabii daha uzun bir kullanımda daha iyi bir karar verebilirim dostlar. Şimdi ben videoyu durduracağım. Bir etrafı toparlayacağım. Ondan sonra tekrardan geleceğim. Ve son duruma bakarız dostlar. Evet dostlar, şu an böyle yüzüm de kurudu ve böyle gerdi beni böyle. Gerim gerim gerildi suratım. O yüzden şimdi yıkayacağım yüzümü. Ondan sonra son bir değerlendirmeye geçip bir losyon yapıp kapatacağız. Evet dostlar, şöyle bir saçları da atalım geriye. Evet. Yüzümüzü kurulayalım ve son haline bakalım.
Bu şap da sanki böyle yüzde hani yani İHA şapı hani beğenmiyoruz falan filan ama sanki böyle yüzde şey yapıyormuş gibi böyle mermer gibi bir surat bırakıyormuş gibi. Aşırı iyi. Bilmiyorum İHA'da bu kadar hissetmiyordum bunu. Sanki gözenekleri hemen kapatıyormuş gibi. Şöyle son halini göstereyim size dostlar. Gördüğünüz gibi. Yani güzel oldu gibi. Yani aletin o agresifliğinden <laughs> bahsederken birçok şeyi de böyle kaçırdık tabii. Çünkü sabundan bahsediyorduk. Mesela ama alet için şunu söyleyebilirim. Mesela Yaqi Katana ile benziyor hissiyat olarak. Hani cildinizde jileti hissetmeniz açısından. Fakat mesela Yaqi Katana da böyle bir dalgınlık olmadığı sürece hani güzel bir şekilde hani normal her zamanki tıraşınız olduğunuz sürece bir sıkıntı yaşamıyorsunuz, bir kesmedir falan. Bunda ama anlamadığım bir şekilde bir yerler kanıyor böyle bir yerler ya, inanılmaz agresif. Hani bilmiyorum ben Knight Helmet'ı daha şey buluyorum böyle daha hani daha az agresif buluyorum. Hani çok güzel onunla belki de daha keyifli tıraş olması ama bunda hem jileti daha çok hissediyorsunuz hem de böyle yani kesiyorsunuz bir yerlerinizi ama belki bu benim hatamdır, onu da bilmiyorum. Şöyle göstereyim, hafiften şey de kurudu. E, Alsancak tıraş sabununun misket limonlusu. Dediğim gibi kokusu biraz o buzdolabında beklemiş limon gibi böyle hafif bir kokusu var. Kokusu gitmiş bir limon gibi. Hafiften yani diyebiliriz dostlar. Ama yapısı falan güzel. Merak ediyorsanız kullanılabilir dostlar. Neyse şimdi losyonumuza geçelim. Şöyle 4711 bu misket limonla yakışacak bir limon kolonyası kokusu var yani. Aslında limon kolonyalarının atası diyebiliriz. Hatta kolonyanın atası diyebiliriz. Bunu kullanacağım. Yakışacağını düşündüm. Şöyle dostlar. %71 alkol var içeriğinde. Tabii bu beni birazcık korkutuyor ama şap kullandığımız için çok yanmaya da bilir. Pek yanmadı. Hatta hiç yanmadı. Bıyıklarımın oraları hariç. Bir de şuralara falan. Mis gibi bir tıraş çıkarttı. Hani limon kolonyası gibi kokuyor. Ama şöyle de diyebilirim hani böyle farklı turunçgiller de var gibi sanki içinde ama hani ilk nota, kafa ilk gelen nota limon. Hani öyle diyebilirim dostlar. Neyse görüşürüz. Tarifsiz güzel tıraşlar sizlere.